En çok merak edilen konulardan bir tanesi de dövizli fatura nasıl düzenlenir şeklinde oluyor. Ee, satışlar satış faturalarına tıklıyoruz. Açılan sayfada yeni satış butonuna basıyoruz. Ardından faturayı düzenleyeceğimiz firmamızı seçelim. Burada döviz yazan kısımdan faturanızın döviz cinsini seçiyorsunuz. Şu an için euro olarak seçim sağlıyorum. Burada fatura tarihine göre hesaplama yapılıyor. E, fatura tarihinizi değiştirdiğinizde o günkü döviz kuru üzerinden işlem sağlamaktadır. Gördüğünüz gibi döviz kuru değişiyor. Burada ürün hizmet satırı kaleminden fatura ekleyeceğim hizmet veya ürünleri seçiyorum. Tanımlı bir fiyat varsa otomatik olarak ekrana getirecektir. Dilerseniz birim fiyatı alanından bu e, tutarı değiştirebilirsiniz. Şu şekilde bir faturamı kontrol ediyorum. Ardından kaydet butonuna basıyorum. Faturamız başarılı şekilde kaydedildi. Eğer düzenlemiş olduğunuz bir e-fatura e-arşiv ise GİB'e gönder butonuna bastıktan sonra faturanızı yazdırabilir veya e-mail olarak gönderebilirsiniz. Eğer bu normal bir matbu kağıt fatura ise direkt yazdır butonuna basarak faturanızın nasıl göründüğünü kontrol edebilirsiniz.